Birlikte yeni kanalıma, yeni serüvenimde ilk videomu atıyorum arkadaşlar. Hemen oyuna başlıyoruz. Geometry Dash oynuyoruz. Başladık. Biraz sesini kıstım. Bilerek yenildim. 108. denemem arkadaşlar yani. Badem yanak. Bu arada kanallarımız birleşti. XX Anıl Berat Melon. Evet, gidiyoruz. Çok iyi ilerledik şu ana kadar. Helal bize. Berat da yanımda.
Merhabalar. Anıl yaparsın ya. Düşünsene bitiriyorsun videoda. <laughs>
Evet. Hadi inşallah dua edin arkadaşlar. Çünkü çok zor. Evet, gidiyoruz. Zor yerlere gelmeye başladık. Hayır arkadaşlar ya. Bir daha.
Şansınıza.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video tanıtma videosu oldu kendimi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.